Sevgili e, Tibet, neyle başlayalım? Sıcak gelişmem vardı galiba.
Eren'le başlayalım.
Öyle mi?
Evet.
O zaman bir sıcak gelişmemiz var.
Sıcak gelişmeyi verebiliriz.
Tolga'dan rica edeyim, onu ekrana verebilirsek bu sıcak gelişmemizin üzerine sevgili Tibet'te
Sormuşlar zaten sana.
Evet.
Gördüm, X'te sormuşlar.
konuş.
Evet, transfer konusunda Mikautadze, Skriniar hepsini e, konuşuyoruz ama hep bir bek transferi de olabilir e, ifadesini kullanmıştık. Biz sağ bek bekliyorduk ama sol bekte de böyle bir ihtimal e, ortaya çıktı. Milli futbolcu Eren Elmalı Galatasaray'ın takip ettiği oyunculardan bir tanesiydi. yirmi dört yaşında. Görüşmeler e, Sayın Başkan Dursun Özbek'le Sayın Ertuğrul Doğan arasında başkanlar düzeyinde gerçekleşiyor. E, teklif de yapıldı. üç dört milyon euroluk bir e, teklif Galatasaray'ın e, isteği var. Trabzonspor'la ve Eren'le de anlaşmaya yakın olduğunu söyleyelim Galatasaray'ın. on üç Ocak'ta açılacak transfer dönemi. Evet, Mikautadze ismi çok fazla gündemde. Asıl hedef bekler değil, stoper ve e, hücumcu bir oyuncu ama böyle bir ihtimal varsa da Galatasaray değerlendirmek istedi ki sol bekte e, uzun süredir zaten böyle bir eksik e, yaşıyor Galatasaray. İsmail Jakobs geldi. E, zaman zaman e, beğeniliyor, zaman zaman eleştiriliyor. Oradaki tüm futbolcular aslında çok sık eleştirildi Galatasaray'da. Yerli bir oyuncuyla o rotasyonu güçlendirmek, hatta zaten Eren gelirse büyük ihtimalle formayı da e, alabilir. Çünkü çok değerli bir futbolcu olacak Galatasaray adına gelebilirse, anlaşma netleşirse. Ama ben anlaşmaya yakın olduğunu söyleyebilirim.
Eren'le ilgili şöyle bir şey var. Trabzonspor'da tam e, şimdi Trabzonspor'da çok çok iyi durumda olmadığı için Trabzonspor'da bence Eren Elmalı'yı tam olarak göremiyoruz. Milli takımda biraz daha kendini gösterme imkanı oluyor.
Ve Galatasaray'ın e, oyun tarzında da belki biraz daha kendini bulabilir. Yaşı dolayısıyla çok değerli bir transfer olur. Yerli olması nedeniyle çok değerli bir transfer olur. Şu anda dediğim gibi transfer, e, Galatasaray'ın transfer ekibinden bağımsız olarak Sayın Başkan Dursun Özbek ve Ertuğrul Doğan arasında bir görüşme gerçekleşti. İlk teklifi bizzat Sayın Başkan yaptı. E, bu anlamda yakın olduğunu tekrar hatırlatayım.
Ve Galatasaray ile Trabzonspor'un da ilişkileri her zaman iyi olmuştur.
Ve Trabzonspor'dan Galatasaray'a gelen futbolcular hep fayda sağladı Galatasaray'a.
Evet, evet, evet. Benim ilk anda aklıma gelen Engin Baytar hatırlıyorum.
Selçuk İnan.
Selçuk İnan var.
Ceyhun Gülselam, Burak
Burak Yılmaz.
Burak Ceyhun Gülsen, Burak Yılmaz.
Yılmaz, Umut Bulut.
Evet yani daha...
Bayağı
Yani bir sezonda beş Trabzonsporlu futbolcu hatırlıyorum.
beş tane.
Geçtiğimiz sezon Trabzon forması giyip sonra Galatasaray'ı şampiyonluğa taşımıştı. Fatih Terim yönetiminde oldu bu iş. Gerçekten Trabzonspor'un futbolcuları Galatasaray'a hep fayda sağlamıştır. Oyuncuların tabii ki ikna edilmesi de çok önemli. Galatasaray'ın Avrupa'da bir hedefi var, bir kupa hedefi var. Ee, sonraki sezonlarda çok daha güçlü bir kadro kurma hedefi var. Bu anlamda Eren için de önemli bir fırsat olabilir kariyeri açısından.
Artık Galatasaray'a özellikle yurt içinden, Türkiye içerisinden yapılacak transferlerde çok ikna süreci olacağını düşünmüyorum. Yani son birkaç yılın en başarılı takımı. Avrupa'da iyi gidiyorlar.
Oturan bir sistemi, oturan bir düzeni var. Bu anlamda Galatasaray'a gelecek futbolcunun da motivasyonu yüksek olarak gelir zaten.
Belki düşünebileceği şey bu sisteme adapte olabilir miyim? Hani arka planda kalır mıyım işleyen bir sistemde? Belki onu Eren için söylemiyorum hani.
E, o milli fut-, milli futbolcu, Eren için konuşacak olursak milli futbolcu.
Ha, tabii ki tabii ki.
E bir de şimdi Galatasaray mesela, sana sorayım Kenan. Galatasaray hangi sistemle oynuyor? üç beş iki mi? üç dört üç mü? dört dört iki mi?
dört iki üç bir.
dört, yani Okan Hoca'nın en büyük avantajlarından bir tanesi orası. O, o bölge.
Her oyuncu her yerde oynayabiliyor.
Ve her oyuncuyu her sisteme adapte edebiliyor.
Evet.
Yani Eren de sol bek oynayabilir. Üçlü savunma olduğu zaman orta sahanın sol stoper de oynayabilir.
Sol stoper gibi oynayabilir.
Orta sahanın sol tarafında da oynayabilir. Hızlı bir oyuncu. Yani tabii e,
Fizikli bir oyuncu. Ya Jakobs'un şöyle bir durumu var. Zaman zaman sakatlıklardan e, yakınıyor aslında Galatasaray taraftarı. Teknik heyetin de bu anlamda e, bir yakınması var aslında Jakobs konusunda. O yüzden oradaki rotasyonu güçlendirmek bu anlamda da önemli. Jakobs yoksa e, gözü kapalı bir şekilde Eren Elmalı'ya o formayı teslim edebilir.
ha bir de şunu da bu konuda da e, eleştirmemizi yapmamız gerekiyor. Sol bek konusunda Galatasaray son yıllarda istediği transferi bir türlü yapamadı.
Evet.
Yani
Türkiye'de ama bir eksiklik sol bek zaten. Caner Erkin çok iyi bir sol bekti.
evet.
Ama işte bu eksikliği hep yaşıyoruz.
Şimdi Ferdi Kadıoğlu gitti.
Ferdi Kadıoğlu
İşte Oosterwolde vardı. O da sakatlandı.
Bu arada Ferdi Kadıoğlu sol
Evet.
Oosterwolde sakat
bek falan değil. Yani sol bek oldu sonrasında.
aslında hatta on numara başlamış galiba
oldu.
Tabii on numara sol kanat, oradan sol bek.
kariyeri.
Çok da iyi bir sol bek bu arada. Yani o sol beklik derken.
Yakın zamanda ameliyat oldu. O da ayak parmağı çarptı
Evet, geçmiş olsun.
Evet evet.
iki Ocak.
Onun e, sakatlık süreci biraz sıkıntılı. E, geçmiş olsun dileklerimizi yaklaşık bir iki ay daha değil mi Doruk? bir iki ay daha sahalardan uzak kalacak.
Evet, evet, evet. En az. En az.
Bence Eren Elmalı Galatasaray'a çok önemli bir kadro alternatifi sağlar.
Kesinlikle. Ya milli oyuncu olması gerçekten önemli. Yarın bir gün yabancı sınırı değişir. Bilmiyorum, bir bilgim yok bu konuda ama
Şöyle bakış açısı galiba e, yabancı sınırın kalkacağı yönünde ama bilmiyorum tam.
kalkabilir. Yani şey, e, yerli oyuncu her zaman e, takımlar için çok önemli.
Her şey olabilir.
Sol bekte olması da çok önemli.
Kenan, ligde şampiyon olan son on yıla bak. on yıla bak bütün takımlara.
Yerliler.
Yerli kadrosu her zaman en iyi olan takım şampiyon olur. Yabancı kadrosu tabii ki kıymetli. Ama yerli kadrosu kaliteli olan.
Tek bir şerh düşebilirim. Gomis'li sezon. on bir yabancı ile çıkıyordu sürekli Galatasaray.
Öyle miydi? Evet evet doğru.
Evet doğru.
Doğru doğru. Ya bu bir tabii ki bu bir kural değil.
Tek o ama onun dışında yok.
Ama
Ya saha dışını yönetmek, saha dışındaki arkadaşlığı, kulüp içerisini yönetmek, yönetimle ilişkiler, taraftarla ilişkiler, yerli kaliten ne kadar yüksek olursa o kadar faydalı.
şu an Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda Yunus, Abdülkerim, Barış Alper Yılmaz, yani bunlar hep Galatasaray'ın omurgasını oluşturan o isimler.
Vallahi ben Muslera'yı da artık yavaş yavaş yerli sayarım ya. Yani on dört yıl mı oldu?
Evet, on üç, on üç, on dörde girecek.
Yani on üç yıl bitiyor.
Ya Tuna sen konuşuyorsun. İşler kötü gittiği zaman Beşiktaş'ta yine çıkan Necip oluyor, Salih oluyor. Tamam performansını eleştirirsin.
O çok kötü bir görüntü Beşiktaş adına da.
Mert oluyor. Yani Mert işte Çaykur Rizespor maçında yine takımının liderlerinden biriydi.
Yani ya inanılmaz. Yani o, o ayrı bir konu.
Yani
Ee, Necip Uysal bağları kopmuş çocuk Ameliyatıyla mı uğraşsın, sağlık problemleriyle mi uğraşsın, deplasman dahil takımla beraber gidip taraftarın tepkisinde ön planda olan isim oluyor. O çok ayrı bir konu ama dediğim gibi Eren bence önemli bir futbolcu.
Kesinlikle. Ee, önümüzdeki günlerde olumlu olumsuz gelişme olacaktır.
Bir de neredeyse maç sayısı, yani sezonun ortasına geldik. E, otuza yaklaştı galiba. Fenerbahçe'nin yirmi yedi yirmi sekiz oldu.
Bu arada Ş- <clears throat> Ş-
Galatasaray'ın de bir yirmi beş olmuştur. Öneleme galiba bir az oynadı.
Evet.
Yani çok fazla maç sayısı var.
Şenol Hoca hiç istemez söyleyeyim. Ona yani Şenol Hoca tabii ki istemez.
Ayrılmasını mı?
Yani Şenol Hoca'nın sevdiği isimlerden biri.
Ya Tuna zaten kötü durumdasın. Yani kadrondan kan kaybetmek ister misin şu durumda?
Evet, evet. Kimse istemez.
Evet.
Bakalım.
Halihazırda.
Hayırlısı olsun diyelim. Peki Mikautadze'ye yavaş yavaş geçelim. Sıcak gelişmeleri de ekrandan alabiliriz.
Diğer gelişmelerimize de geçebiliriz.
Evet.
Evet. Mikautadze konusu çok fazla merak ediliyor. Son e, dönemdeki gündemdeki en önemli isimlerden bir tanesi Mikautadze için on yedi milyon euroluk bir teklif yapılmıştı, reddedildi. Yeni bir teklif yapılacağını söylemiştik. Biraz gecikmeli de olsa bu teklif yapıldı. on sekiz milyon euro bonservis artı üç milyon euro bonus var. Buradaki üç milyon euro bonus kısmı önemli çünkü e, teklifte aslında e, dört buçuk milyon euroluk bir bonus maddesi var. Ama bazı maddeler gerçekleşirse diğerleri otomatik olarak iptal oluyor. O yüzden Mikautadze transferinde bu miktar Lyon tarafından kabul edilirse
Hmm.
Hı hı.
on sekiz milyon euronun dışında en fazla üç milyon euro bir bonus e, verilebilir. Az önce bir görüşme yaptım. Yönetimden de teyitli bir bilgidir.
Nasıl yani Tibet orada tam anlayamadım.
Yani mesela şöyle,
Benim de kafam karıştı açıkçası valla.
e, şöyle söyleyebilirim. Diyelim ki bir tarafta Şampiyonlar Ligi'ni kazanması var, diğer tarafta Avrupa Ligi'ni kazanması var. Yani o şeyleri şu anda net söylemiyorum ama yani birinden birini gerçekleştirebilir takım.
Hı hı. Ha, anladım.
Yani ya Avrupa Ligi'ni kazanacak ya Şampiyonlar Ligi'ne, mesela
Bir tanesinin bonusu daha yüksektir.
Evet.
Bir tanesinin
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde diyelim ki son on altı turuna kalacak.
bonusu daha düşük.
Diğerinde de Avrupa Ligi'nde final oynayacak ama aynı sezon içinde.
Evet, anladım. Tamam.
Peki
O yüzden bu
O imkansız olur.
Lyon'un bakış açısı ne buna biliyor musun? O cepheyle görüştün mü hiç?
Lyon'da artık biraz daha sıcak bakmaya başladı Lyon. yirmi beş milyon beklentisi vardı. Ben artık bir orta yolun bulunacağını düşünüyorum Mikautadze konusunda.
Çok da arada bir uçurum kalmamış.
Çünkü ihtiyacı da var Lyon'un biraz nakit paraya.
Yani şu an bu bonus bonusa da baktığımız zaman yirmi bir milyon euro, arada dört milyonluk bir fark kaldı. Ben e, belki Galatasaray bir adım atar tekrar. Belki Lyon biraz daha geri çekilir. Bir şekilde bir anlaşma sağlanacağını düşünüyorum.
Ben şöyle düşünüyorum. Ee, hiçbir bilgim yok. Tamamen fikir üzerine konuşuyorum. Arada çok büyük bir uçurum yok. Eğer futbolcu cephesi buna sıcak olursa kendi kulübünü ikna eder.
Evet, futbolcu Lyon aslında sıcak bakıyor zaten bu transfere.
Yani futbolcu burada kıymetli olur.
Mikautadze'nin bazı soru işaretleri vardı.
Ligle alakalı mı?
Ligle alakalı, e, ya kariyerini değiştiriyor. Fransa'da uzun süre futbol oynamış bir futbolcu. E, taraftarlar tarafından sevilen bir futbolcu.
Ülkesine rahat gider gelir buradan ya.
Aslında bu da daha rahat bile olabilir. Türkiye'ye gelse zaten burada <laughs> daha rahat edeceğini de fark eder. Ben e, sıcak bakacağını düşünüyorum Mikautadze'nin de önümüzdeki süreçte.
Yani bulunduğu ligde çok da matah bir lig değil. Tamam yani bizimle kıyaslanamaz ama.
O anlamda değil. Yani alışkanlıklar var.
Fransa Ligi mi?
Evet.
Yani Fransa Ligi'nde işte Metz forması da giymişti.
Ronaldo'ya göre <laughs> Arabistan'dan
Ondan önce de yine Fransa Ligi'nde bir geçmişi var Mikautadze'nin. Oraya bir alışık olduğu e, bir lig olduğu için bir rahatlık hissediyor herhalde Mikautadze. O değişiklikler bazen kolay olmuyor ama e, böyle bir adıma da ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Önemli bir isim. Bir kere daha her programda dile getiriyoruz ama Avrupa Şampiyonası'nda da çok önemli işler yaptı.
Evet, üç golü var.
Üç golü var. Ee, kıymetli bir isim. Okan Hoca'nın bu transferdeki bakış açısını ben merak ediyorum.
Şimdi az önce konuştuk. Farklı farklı pozisyonlarda bütün oyuncuları değerlendirebilen bir teknik direktör Okan Buruk. Hangi formasyonla oynayacağını bilmiyoruz Galatasaray'ın. Mikautadze de bence buna çok uygun bir futbolcu. Forvet arkasında da oynayabilir. Kanatta da oynayabilir. Osimhen veya Icardi veya Batshuayi yok. <clears throat> Mikautadze'yi forvete koyarsanız orada da oynayabilir. Yani hücumun her bölgesinde değerlendirilebilecek.
Okan Hoca'nın en sevdiği şey zaten birden çok mevkide oynayan oyuncu.
Yani Joker oyuncuları çok sever teknik direktör Okan Buruk ve Mikautadze de tam bu profile uygun. Hücumun her bölgesinde görev yapabilecek çok çevik, çok güçlü bir futbolcu ve bitiriciliği de iyi.
Kültürel anlamda da çok büyük bir problem yaşayacağını düşünmüyorum.
Evet.
Galatasaray camiasının içerisinde de Fransızca konuşan, Fransızca bilen çok sayıda insan var.
Evet. Hem Türk kültürü ona çok uzak değildir.
E, aynen öyle. Hem de Fransız kültürü bu anlamda çok büyük bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum.
Evet.
Ben merak ediyorum açıkçası.
Yani şöyle söyleyeyim, dün tesadüfen e, Gürcistan'a işte bir YouTube'da uzun bir video izledim Gürcistan'la ilgili böyle. Markete giriyorlar. Marketteki e, yazan işte bulaşık deterjanı, çamaşır suyu, tatlı, yiyecek vesaire. yüzde ellisinden fazlası Türkçe. Yani düşün, girdiğim markette bile Gürcistan'da yani yarısı Türkiye'den geliyor şeyler, ihracat.
Hmm. Ben şuraya takıldım. Neden Gürcistan'la ilgili bir video seyrettim? Ben ona biraz takıldım.
Yani ben seviyorum, <laughs> seviyorum diyeyim.
Her şeyi
Evet, değişik peki. <laughs> Devam edelim.
araştırmayı seviyor.
Peki.
Bu arada yani şey de söyleyeyim. <coughs> E, çok sorular gelmeye devam ediyor. Beşiktaş yeni teknik direktör adayları, bir dolu isim Tuna. Yayından sonra da konuşuruz. İzleyicilerimiz kusura bakmasın. Onlar yazmaya devam etsin. Olmadı yine Cuma günü konuşmaya devam ederiz.
Son beş dakikayı buna ayırırız mutlaka.
Tabii. Evet. Yani sor, sormaya devam etsinler.
Gelen <clears throat> gelen soruları ayırırız. <clears throat> Bugün biraz e, boğazıma problem var. Sürekli öksürmek zorunda kalıyorum.
Geçmiş olsun.
İzleyicilerimizden özür dileyelim. Peki Skriniar konusu yine konuşulan konulardan bir tanesi.
O da çok önemli konulardan biri. Özellikle sosyal medyada son dönemde Skriniar olumsuza döndü şeklinde bazı haberler gördüm. Ama e, yine yaptığım görüşme